Bakın şimdi Wither bana vuracak ve ben ölmeyeceğim. Wither ölecek. Durduk yere koyunu da öldürdü, gördünüz mü? Mesela Warden'ı alalım. Warden abicim gel vur bakalım bana bir tane. Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar inekler çok OP eşyalar düşürüyor ve ben de Minecraft'ı bitirmeye çalışıyorum. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız arkadaşlar. Kalp aldığınızın bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Bu arada tatil geliyor. Tatil, yaz tatili. Karneleriniz nasıl? Yorumlara bir yazalım arkadaşlar, bakalım. Kim eve takdirle, kim eve arkadaşlar zayıflarla gidecek. Önemli olan Allah'ın takdirini kazanmak değil mi? Evet işte böyle şeylerde arkadaşlar önemli olan Allah'ın takdirini kazanmak. Tamam, bir nevi buradaki takdir de önemli de. La oğlum yerinde dur. Seni var ya gebertirim valla. Gel bakalım. Ne verecek acaba? İnşallah kılıç falan verir. Ölsene be. Ne? Bunlar çıkabiliyor muydu? Ne, bu çok kolay olacak ya. O zaman dur bekle, gel bakalım sen buraya. Seni aşağıya doğru bir atayım. Kendime bir tane balta yapsaydım bunlar daha çok eziyet çekmeden ölebilirdi ama ben kılıç istiyorum. Gelen şeye bakın. Bir yayla gebertirim seni. Gel bakalım. Bu datapack'i indirip siz de arkadaşlarınızla falan oynayabilirsiniz. Açıklama kısmında mevcut. Eğer unuttuysam arkadaşlar ölmeme totemini ne yapayım? Unuttuysam yorumlara yazın, ben ekleyeyim. Bazenleri abiniz unutuyor. Yorumlardan görüyorum. Aha da. Lan ölemedim bile ya. Hayır ya. <laughs> Ya ölmeme totemim olmasa vallahi ölürdüm. Gerçekten <laughs> yarım kalple kurtulduk. Neyse yapacak bir şey yok. Ulan bunu bile <laughs> kullanamadım. Niye böyle oldu? Neyse ya, şuradaki inekleri de döveyim bari. Demirci evi var baksanıza. İstesem böyle bir tane seedle doğamam. Gel bakalım. Oğlum bir tane kılıç lan, ne olur la. La gel la gel la gel. Vallahi bak bu arada eşyalar falan inanılmaz kuvvetli geliyormuş. Öyle gördüm yani, adam öyle dedi. Aha da bakın. 110 saldırı hasarı ne? Levellere bakar mısınız? Keskinlik enchantment level 200 diyor. Ben buna bir tane vurdum mu bayılacak demek ki. Hemen bakalım arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi yere serdim. Aha şalkır da çıktı. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Benim ende gitmem çok basit olacak ya. Aslında bununla ilgili bir speedrun falan yapılabilir bak. Eğer bir sonraki bölümde yaparsam size videosunu atarım. Yani yapılabilmesi mükemmel derecede kolay olur. Burada sandık buradaydı. Yani buna gerek yok yani. Ben ejderhayı keseceğim şimdi birazdan. Yemek falan çıkması lazım. Goleme bir tane tek atabilir miyim? Atılıyormuş vallahi. Tek attım gerçekten. Bunları öldürürsem bir şey çıkacak mı? Ya bunlardan normal eşyalar çıkıyor. Bir tane kılıç geldi. Bu 110 vuruyor. Kılıç 108 vuruyor. Balta daha iyi. Dostum bir tane yiyecek falan. Elmas istemiyorum ki ben. 64 tane elmas çıktı. Aha Trident çıktı. Bu ne? Onarım, saplama, sadakat, kırılmazlık, yıldırım yönlendirmesi. Hanginize vurayım lan? Gebertirim vallahi. Tamam, bu başarımı da aldık. Bunun içinde bir şey var mı acaba? Ha, yokmuş. Aa şey çıktı. Havai fişek roketi çıktı. Ben portalı yapıp gidebilirim de en azından şöyle bir etrafta birazcık dolaşalım. Bir tane elitram olsaydı hızlı bir şekilde dolaşırdım. Ben şöyle bir Ender Pearl attım da öleceğim. Öleceğim yani. İki kalp niye vuruyor la bu Ender Konuşamıyorum da. Ender Pearl niye iki kalp vuruyor? Aha inek gördüm. Bakın buralarda da var. Şöyle bir atalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arka taraftakiler çok uzakta kaldı. Buradakileri öldürelim. Hadi bakalım. Bir tane güzel bir bileş çubuğu falan verirse oyun bence daha iyi olur. Yoksa ben bir sürü inek katledeceğim. Bak yine ok vermiyor. Aha verdi valla. Ulan keşke başka bir şey isteseydim. Ne verdi? Uy, şuna bakın. Bir şey değil mi? Ben böyle ölmem biliyor musunuz? İnanılmaz güçlüyüm gerçekten. Bunu istemiyorum kardeşim. Birazcık yemeğe ihtiyacımız var. Altın elma falan gelse fena olmaz yani. Baksanıza hasar almadım. Fark ettiniz mi? Şu an korumalara bakar mısınız? Koruma enchantment level 200 diyor arkadaşlar. Patlama koruması, uzun menzilli hasar koruması. O ne ya? Ha bu şeyde. Neydi ismi? Ne deniyordu ya? Warden. Warden var ya. Warden'ın uzun menzilli vurma şeyi var. Onun yüzden şey oluyor arkadaşlar. Galiba herhalde. Baksanıza başka neler var? Su adaptasyonu, dikenler falan filan. Bana vuran var ya ayvayı yedi. Ölür direkt. Havai fişek çıktı. Elitra ver bari. Yemin ederim bak. Vallahi komutlu falan değil. Bak tekrardan şöyle bir nasıl yapabilirim? Bak taba basıyorum. Sadece ben, gördünüz mü? Hani komutluk bir şey yok. Şimdi siz bunu abi hile yapıyorsun falan diyenler olabiliyor bazen. Yapmayın bak, yapmıyorum. Vallahi billahi çok şanslıyım. Bu ne? Bu ne abicim? Bu nasıl bir kazma? Kırsam şöyle. Oy, şu kazmaya baksanıza. Bununla bir maden yaparsınız var ya. Böyle bir kazmanız varsa inanılmaz fazla şey yapabilirsiniz. Ender Pearl çıktı. Maden toplayabilirsiniz. Bir tane ayakkabı geldi. Bakalım. Buzlama şeyi var mı? Yok. Bunu niye eklememişler? Aa, imkansız. Suda yürüme şeyi gelseydi daha iyi olurdu. Aha chestplate de çıktı. Plate'imizi de giyelim. Beni var ya kimse öldüremez. Ne Herobrine falan filan gelse tek atarım. Direkt hiç umurumda olmaz. Ne tarafa doğru gittik bilmiyorum. Ben niye bunu kullanıyorum ki? Elitram var arkadaşlar. Elitramın kırılmazlık enchantment'ı bak bak 200 ya. Hemen şöyle bir ben mi uçabilir miyim? Bir dakika. Şöyle bir hemen ava çıktık. Görmüş olduğunuz gibi burada ineklerimiz var. Gelin bakalım buraya. Yemek ihtiyacımızı hala karşılayacak bir şey bulamadık. Aha da setimi tamamladım. Kılıçları falan almıyorum çünkü balta daha güçlü arkadaşlar. Kendime bir tane Blaze alas tozu falan veyahut da Ender gözü incisi falan. Öncelikle şuradakilerde bir şansımızı bir deneyelim. Gel bakalım. Hadi bakalım. Vermedi. Su kovasını ne yapayım? Ölmem zaten ne? Bir tane daha su kovası verdi. Sen niye ölmüyorsun? Bir anda Herobrine çıkıyor. Vurulmuyor. Görüyor musunuz? Belki Herobrine vardı içinde, öldü ha. Dönüşemeden öldürdüm. Öl bakalım. Su kovası istemiyorum. Bana Blaze çubuğu verir misin? Teşekkür ederim. Portal çerçevesini ne yapayım? 24 tane oldu. 2 defa gideceğim valla. Aha da verdi vallaha. Şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle aramamıza gerek yok. Yani zaten portalı yapabiliyoruz. Bunu daha büyük yaparsam olur mu ya? Oo, onu bir deneyelim. Bir normalini bir yapayım sonra büyüğünü yapsam. Yok çıkmadı. Neyse bir kere daha şöyle bir turlayacağım. Çerçeveden bulursam yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir gidelim tekrardan. Oradakiler ne? Enteresan bir blok gördüm de neyse önemli değil. Şimdi gideceğiz. Ejderhayı döveceğiz. Pataklayacağız arkadaşlar. Çok basit bir şekilde bitirebiliyorsunuz. Yani oyunu böyle hızlı bir şekilde bitirebiliyorsunuz. Gerçekten güzel. Çıkan eşyalar inanılmaz hoştu. Yani direkt mesela istiyorum geliyor arkadaşlar. Sonra şimdi siz diyeceksiniz ki abi sen ne kadar noobsun diyeceksiniz. Evet. Şimdi bu olmadı ki ya. Bunu ben böyle yapsam acaba şu ortadaki gider mi? Bir deneyeceğim arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Bir dakika. Ya Olmaz böyle, olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken yaptın nubluk hatanı. Ben bu dertten ölürsem söyle ters maske, hiç mi kalbin sızlamaz? Olmaz böyle nubluk. Çıktı arkadaşlar 2. Sıkıntı yok. Bunu düzgün yapmamız lazım. Portalı yanlış yaptık. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Tamamladık. İşte bu kadar. Şimdi gözlerimizi bırakacağız. 3 6. <laughs> Tamam. Tamam, yeterince varmış. Vallahi bir anda yok zannettim. Shader'ı değiştirdim çünkü buradaki shader'da bu portal çok güzel gözüküyor. Baksanız arkadaşlar. Shader'ın ismi Contemplati falan filan. Şu derinliğine bak. İnanılmaz güzel. Hadi bakalım atlayalım. Atladım vallahi, oyunum galiba çökme artık. Heh. Burada shader böyle görmüş olduğunuz gibi inanılmaz güzel gözüküyor. O yüzden kullandım ve benim elitram hayatta bitmez biliyor musunuz? Ben bunları hemen şöyle bir uçarken. Oy, hareketi gördünüz mü? Zınk. Alevli falan akıyorum. Baba alevli falan atıyor. Vurdum mu? Vuramadım. Bir saniye. Şöyle bir yapalım. Heh. Şunu vuracağız. Sonra bunu vuracağız. Sonra bunu vuracağız. Sonra bunu vuracağız. Bir şey değil mi? Kaçırmıyorum derken kaçırdım arkadaşlar. Vurma. Vurma kardeşim. Beni öldüremezsin bak. Lan ejderhaya tek atıyordum az da. Normalde iki tane vuruşa gidiyormuş gibi o. Zaten çok kolay bir şekilde bitirebiliyormuşuz arkadaşlar. Ben de bunları öldürüyorum. Ejderhaya yanlışlıkla vurdum. Gördünüz mü? Bunları da bir şey diyeceğim. Bir dakika, bunlar normalde insan öldüren cinsten. Ben bunu böyle patlatırsam baksanıza kalbim bile gitmedi. Yani ejderhaya ben bir tane daha vurursam ölecek arkadaşlar. Hakkın rahmetine kavuşacak. Ha, yanıyorum. Lan! Ölüyordum az daha. Hayır. Bir dakika. Öl la. Vallahi bak. Gel bakalım. Az daha ölüyordum. Vallahi billahi ne oldu ya? Şuradan bir can falan alalım arkadaşlar. Tamam, canımız falan bir rejenlensin. Evet, görmüş olduğunuz gibi oyunu çok kolay bir şekilde bitirdik. Böyle kolay bitirmenin yolları bu şekilde. Yani başka türlü çok kolay bir şekilde bitiremiyorsunuz. Şöyle zırhımızı da alalım. Tam zırh değilmişiz. Levelleri bir alabilir miyiz? Bunların hepsi boşa gitti ya. Kaç levelim var? 61 taneden fazla olması lazım. Bu arada Instagram'a fotoğraf attım. Onun bildirimleri geliyor arkadaşlar. Bütün yorumlarınıza yani bakıyorum. Kim beğenmiş, kim yorum yapmış gözüküyor arkadaşlar. Lütfen Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çok güzel bir fotoğraf attım. O fotoğrafta takımınızı soruyorum. Bak takımınıza destek çıkın. Orada Fenerliler falan fazla oluyor. Bak Beşiktaşlı Galatasaraylılar. Fenerliler gelir şimdi. Hemen gelin Instagram'a. Ben bir gideyim oyunu bitireyim. Bu kadar basit, kolaydı. Minecraft'ta da kaçıncı bitirişim bilmiyorum. Gerçekten yani kaç milyon oldu tam olarak şey değilim. Saymış değilim. Kendime bir gece görüşü vereyim. Gece görüşünde ahanda görmüş olduğunuz gibi böyle gözüküyor. Bayağı hoş yani. Oyundaki en güzel shader pack'lerden bir tanesi. Gece bakımından suyun altını falan da göstereyim. Karma Craft'ta kullanmıştık arkadaşlar. Vallahi güzeldi. Aha da buradaki inekleri sizin şansınıza kesiyorum. Eğer buradan bir tanesinden elmas çıkarsa tuttuğunuz dilek kabul olacak. Bakalım. Elmas çıkmadı. Vurma oğlum. Bana biri vuruyor ama. Wow! Çıkan şeye bak. Elmastan daha değerli. Kesin. Kesin kabul olur. Bak bu büyülü altın elmadan çık. Oğlum vurma bak ölürsün. Ben sana dedim. Niye bana vurdun? Aa, ejderha acaba bana vurursa ölecek miydi? Bir saniye. Summon Wither. Vur bakalım.
Hiçbir şey yapmadım. Wither kendiliğinden öldü. Bir de zırhım tam değil. Dur bir saniye, zırhımı tamamlayayım. Arkadaşlar bir tane daha spawn ediyorum. Bakın şimdi Wither bana vuracak ve ben ölmeyeceğim. Wither ölecek. Durduk yere koyunu da öldürdü, gördünüz mü? Mesela Warden'ı alalım. Warden abicim gel vur bakalım. Bana bir tane. Demek ki Wither'la Warden aynı. Yani ikisi de iki hite öldü arkadaşlar. Bakın şimdi. Vur bakalım. 1, 2. Ama en çok canımı Wither götürdü. Bakın karanlık etkisi falan. Hey! Kör oldum. Oo, Shader'da ne kadar güzel gözüküyormuş. Sanıza korkutucu. Vurun bana, vurun. Öldürün beni hadi. Ne oldu? Seni vur. İşte bu kadar. Summon Revenger ekleyelim bir de. Sen bir patla. Tamam. Beni oynatamadım bile. Evet, bu da öldü. Görmüş olduğunuz gibi oyundaki en güçlü zırhı almışız. Ejderha bana vursa zaten ölecekmiş. Bir sonraki günde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde ne videosu gelir bilmiyorum ama güzel Minecraft videolarından bir tanesi gelecektir. Ben kaçtım. Hoşça kalın. Buraya kadar izlediyseniz elinize kolunuza gözlerinize sağlık arkadaşlar. Ben kaçtım. Hoşça kalın ve de bay bay. DataPack açıklamada Instagram'ı takip edin hemen çabuk takımına destek çık.